23. tura geldiğimizde Albon'la Sainz'ın farkı 1,5 saniyeydi. Arka arkaya gidiyorlar neredeyse. Oradan sonra bu Racing Bulls'un taktiği görüldükten sonra Williams da taktiği bir kademe ileriye taşıdı. 33. tura geldiğimizde Albon bir pit yapıp Sainz'ın önünde piste dönecek farkı yakalamıştı. Yani Sainz bu kez herkesi yavaşlattı, arkasındaki bütün bloğu. Ondan 9 tur sonra Albon bir daha pite geldi. Yani 8-9 turda bir pitlik daha mesafe açtı Sainz'la ve ikinci pitini bitirmiş oldu. Puanları teorik olarak cebine koymuş oldu. Williams daha da ileri nasıl gitti? James Vowles, hatırlıyorsunuz, Mercedes'in uzun yıllar strateji uzmanlığını yaptı. 43. turda pilotlar yer değiştirdi. Sainz öne geçti. Bu kez aynısını Sainz önde, Albon geride şeklinde uyguladılar. Yani 5 turda 48'e gelene kadar Sainz, Albon ve geridekilere bir pit mesafesi fark açtı. Ondan sonra pite girdi. 53. turda artı 5 tur sonra bir pit mesafesi daha açtı. Yani düşünsenize 20 saniye yakın bir farkı 5'er turluk bölümde açan bir taktikten bahsediyoruz. Hatta artık o kadar sinir oldu ki George Russell şikanı kesti. Ceza almayı göze alarak Williams'lardan birisinden kurtulmayı tercih etti ki bu aldığı pitten geçme cezası gibi ağır bir cezaya rağmen yarışın sonunda 11. oldu Russell. Onu yapmasa muhtemelen Antonelli ile beraber 15-16 olacaktı. Ki Mercedes'in taktiğine de birazdan geleceğim. Özetle Russell ve Antonelli başta olmak üzere gerideki herkes çıldırdı. Önce Lawson ve Racing Bulls yüzünden, sonra da Albon, Sainz ve Williams yüzünden.